ABC eşkenar üçgen. BD diyor ki 2 tane EC'ye eşit. O zaman ben EC'ye A desem BD'ye ne diyeceğiz? 2A demiş olacağız. A, burası 2A, burası da o zaman 2A. DE'yi bize 2 kök 7 vermiş. Alanı bizden istiyor. Şimdi burada açımızı yazarsak burası 60. Ben burayı birleştirdiğim zaman birleştiremedik. Şu şekilde birleştirirsek burası 2A, burası A olur. Aynı şekilde burada 2A olmuş olur. Buradaki açımız kaçtır arkadaşlar? 120 derecedir. Bu üçgenimizi çizecek olursak burası 2A, burası A, burası da kaçtır? 2 kök 7. Açıları yazdığımız zaman burası 60, 120'yi yazdık buraya. Burası A. Ben bunu aynı şekilde uzatacak olursam bunu bu şekilde uzattık. Buraya da 2A'yı yazdık. 90, burası 30, burası da nedir? 60. 2A. 30'un karşısı ne yapar? A yapar. Burası da A kök 3 yapar. Burayı da kaç olarak vermiş bize? 2 kök 7. Pisagor yaparsak A kök 3'ün karesi 3A kare. Artı 2A'nın karesi 4A kare yapar. Eşittir 28. 7A kare kaça eşit oldu? 28'e. A kare buradan 4. A'mız ne geldi? 2 geldi. A 2 ise kenar uzunluğumuz kaçtı arkadaşlar? 4A idi. 4A ne yapar? 8. Buna kenar uzunluğu diyelim. Alanımızı nasıl buluyorduk? 8'in karesi kök 3 bölü 4 ile. Kaç yapar? 64'ü 4'e bölersek 16 kök 3 cevap A şıkkı olur.